Ey gönlüm sen de unut. Halden anlamaz, düştüm bir yarın derdine. Laftan anlamıyor, ne yaptıysam görmüyor. Açtım kalbimi, söktüm koydum avuçlarına. Teslim oldum ama o bundan anlamıyor. Aşkım kapkara bir bulut, seviyorum hep bir umut. Ölmüşüm ne çare, ey gönlüm sen de unut. Aşkım kapkara bir bulut, seviyorum hep bir umut. Ölmüşüm ne çare, ey gönlüm sen de unut. Aa, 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 ey gönlüm sen de unut. Aa, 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 ey gönlüm sen de unut. Sana olan aşkım ebedi, kimseyi sevemem oldun sebebim. Yanık oldum gözlerine, başkası bakamaz olurum sebebi. Hatırlarsın sözlerimi, bir gün gelecek saracağım belini. Unuturum derdi kederi, ah tutsam sıcacık ellerini. Sana olan aşkım ebedi, kimseyi sevemem oldun sebebim. Yanık oldum gözlerine, başkası bakamaz olurum sebebi. Hatırlarsın sözlerimi, bir gün gelecek saracağım belini. Unuturum derdi kederi, ah tutsam sıcacık ellerini. Anlamaz, düştüm bir yarın derdine. Laftan anlamıyor, ne yaptıysam görmüyor. Açtım kalbimi, söktüm koydum avuçlarına. Teslim oldum ama o bundan anlamıyor. Aşkım kapkara bir bulut, seviyorum hep bir umut. Ölmüşüm ne çare, ey gönlüm sen de unut. Aa, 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 ey gönlüm sen de unut. Aa, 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 ey gönlüm sen de unut. Kamera bulut, seviyorum hep bir umut. Ölmüşüm ne çare, ey gönlüm sen de unut. Aa, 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 ey gönlüm sen unut.